Orada Melih Gökçek var. Oğlunu biliyor musunuz? Melih Gökçek'in oğlu var. Bozuk tohum, bozuk tohum. Bozuk tohum. Gitmiş, baklava kutusu yaptırmış. Oradan gidiyor, millete ahlak dağıtıyor. Senin, senin partinin başbakan yardımcısı, meclis başkanı Bülent Arınç, Ankara'yı parsel parsel sattın demiş. FETÖ'ye Ankara'yı pazarladın demiş. Senin kursağından geçen her lokmada şaibe var. Utanmadan, sıkılmadan millete laf ediyor. Bozuk tohum, bozuk tohum, bozuk tohum.